Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere sanırsam hayatımda ilk kez bir ajanlarla alakalı bir, bir video yapacağım. Bu önümüzdeki videoda şu C S ikideki ajanlar neden kalktı? Neden sadece iki adet default aj- ajanımız var? Böyle olması acaba operasyon zamanında gelen Shattered Web ve e, Riptide zamanında gelen ajanların fiyatlarını arttırır mı? Ne yapacağız? Ne olacak? Birazcık konuşalım. Şimdi öncelikle bildiğiniz üzere eğer kanala yeniyseniz ve yaptığım içeriklerden hoşlanıyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz. Onun dışında ben geçen gün bir tweet gördüm ve buradaki gördüğüm tweette böyle çok güzel bir tweet görmüştüm. Beast denilen bir arkadaşımız sayesinde. Şimdi kameramı şimdilik sola alacağım. Hatta sol aşağıya alacağım ve böylece her şeyi görebileceksiniz. Bildiğiniz üzere iki bin on iki döneminde yapılan bir sürü ajan türümüz vardı ve bunlar en az sekiz adet, sekiz farklı türüne sahipti. C T için F B I, I D F, Gigin, G S G dokuz, SEAL Team ve SWAT vardı. F B I Amerika'dan, SWAT Amerika'dan, SEAL Team altı aynı şekilde Amerikan'dı. G S G dokuz Alman mapleri için, Gigin ise Fransız mapleri için de. I D F'in ne olduğunu tam tamına hatırlamıyorum. Öte yandan bin üç yüz otuz yedi Crew, Separatist, Professionals, Balkans, Pirates ve Anarchist denilen de altı farklı türümüz vardı. Bizim hatırladığımız klasik arkadaşlar Mirage'da olan, ee, şu reis, gaz maskeli reisimiz hala da C S ikide mevcut. Öte yandan bizim klasik bu reisi de hatırlarsınız arkadaşlar gene Mirage'dan. Ve bu reisimiz de hala da mevcut. Bu ikisinin de Mirage olması gerekiyor. Doğru hatırlıyorsam, yanlış hatırlıyorsam affola. Ve buradaki tüm karakterlerimiz iki bin on ikide üretildi ve fark etmiş olduğunuz üzere mesela I D F Dust maplerinde mevcut, G S G dokuz Overpass map'inde mevcut, Gigin, Ancient, Anubis, Cobble, Cache'de mevcut. Sallıyorum SEAL Team altı, Train ve Canals'ta mevcut. Buradaki Balkans Train'de mevcut. Şuradaki Professionals Vertigo'da mevcut. Crew, Dust iki ve Ancient'ta mevcut falan filan. E, bu arada Mirage değilmiş oradaki karakter, kusura bakmayın benim hatam olmuş. bin üç yüz otuz yedi Crew'miş. Ufak hatalar yapmış olabiliriz. Neyse. Bahsetmem istediğim nokta, bildiğiniz üzere bir sürü oyun içindeki ajanımız vardı. Ve biz ekstradan almaya ihtiyaç duyduğumuz zaman buradaki sekmeden biz alabiliyorduk. Bir sürü farklı yeni ajanslarımız da gelmişti son iki operasyonla birlikte. Tabii ki de C S ikiye geçince ne oldu? Ben bir anda sadece gaz maskeli reisle bizim klasik T'yi görmeye başladık. E ne oldu? Doğal olarak insanlar hafif de olsa ajanları almak istedi. Çünkü normalde map'ten map'e ajanlar değiştiği için sürekli olarak aslında biz farklı ajanları görebiliyorduk. Özellikle benim gibi farklı map oynayanlar. Fakat artık arka arkaya aynı ajanları görmeye başladığımız için insanlar birazcık da olsa ajanları almak istemeye başladılar. Ve bu ajanları göstermeden önce neler artabilir, neler artamaz, ne biliriz, ne bilmeyiz dediğimiz zaman E, dikkat etmemizi istediğimiz en büyük şeylerden bir tanesi şu. Neden buradaki ajanlar C S ikide yer almıyorlar? En büyük önemlisi aynı Beat kardeşimizin dediği gibi de ki ekranda göremiyorsunuz şu anda ama ben sizler için birazcık aşağı indireceğim. Ee, en büyük problemimiz bu karakterler iki bin on ikide yapıldığı için C S ikide çok iyi görünmeyeceklerinden, C S ikide tekrardan modellenmesi gerektiğinden ve oyunun acele bir şekilde çıkmasından kaynaklı olarak şahsen getirmediler. Ve en büyük problemlerden bir tanesi de buydu. Şahsen birden fazla bir sürü ajanın olması da zaten, e, hazır bir sürü bug'ı olan bir oyun içinde problemdi. Ben şahsen mantıklı buldum yaptıkları işi ama birazcık da gelin buradan kar edebilir miyiz? Ben ne yapacağım? Ben ciddi anlamda alacak mıyım kısmına gelelim. Şimdi bildiğiniz üzere ben operasyonlar ilk çıktığı zaman ajan yerine kasa almayı ya da operasyon skin'i almayı önermiştim. Kötü bir fikir değildi dürüst olmamı isterseniz. Bildiğimiz bir şeydi. Fakat ajanların kötü paralar kazandırmadığını görmüştük. Fakat o ajanları göstermeden önce bir sponsorumuz var, Skins Monkey. Skins Monkey de global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak eğer sitede yeniyseniz ve ilk kez takas yapacaksanız beş dolarlık bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir bonus da sağlayabilirsiniz. Para nakit yüklemelerinizi ki ben kriptoyu kullanıyorum. Hediyeler kısmımız var. Burada günlük, haftalık ve aylık olmak üzere bir sürü ee, çekilişlerimiz de mevcut. Şimdi bu listeyi ben sizler için kameram kapalı iki saniyede göstereyim. Durdurmak, bakmak isteyenler varsa bakabilir. Daha ayrıntılı incelemek isteyenler için şimdi kameramı geri açıyorum. Ve burada All Agents'a giriyoruz. Bildiğiniz üzere Anomaly'nin yaptığı efsanevi videodan sonra buradaki e, The Professionalism aslında Vertigo'nun gelişmiş, Vertigo ajanlarının gelişmiş versiyonlarında fiyatların arttığını görebilirsiniz. Çünkü kollarda işte bileklikler, Rolex'ler falan filan var. Gümüş altın renkte olmak üzere. Ve buradaki çoğu şeyin oldukça kolay bir şekilde altın arttığını görebilirsiniz. Ve özellikle C T side'deki ajanların her zaman daha uygun ve ucuz fiyatlarda kaldığını görebilirsiniz T side'dan öte. Çünkü bence T tasarımları ciddi anlamda C T'deki tasarımlara göre daha güzel. Çünkü neden? Buraya baktığım zaman ciddi anlamda e, T side'da hoşunuza gidebilen belki bir professionalism bir de anarşist olabilir benim gözümle ve kalanları çok klasikti. Belki Inferno sevenler için separatist olabilir ama kalanları bildiğimiz tiplerdi. Fakat ilk kez T'ler bu kadar havalı ve cool çıktıktan sonra herkes bunlardan almak istedi ve ciddi anlamda fiyatlar çok büyük arttı. Öte yandan C T'de harbiden çok güzel türde olan bir sürü ajanımız olduğu için C T ajanlarında çıkış tasarımları öyle özel abartılı bir şey olamayacağı için, çünkü bildiğiniz üzere bunlar asker ya da polisler ve belli başlı dress code yani üniforma kurallarına sahipler T'nin aksine. O yüzden net bir şekilde olması gerekiyordu.
Baktığımız zaman zaten çoğu pahalının kolaylıkla T-side'de olduğunu görebilirsiniz. C T'de de pahalı olan şeylerin genellikle daha ucuz olduğunu görebiliriz. Şimdi bakmak istediğimiz en büyük şeylerden bir tanesi şu. Ben şahsen T ve C T ajanlarını almayı düşünüyorum. Neden? Düşündüğüm kadar fazla piyasada bir yokmuş. Ciddi anlamda operasyon döneminde çoğu kişi almamış. Çoğu kişi benim gibi daha kasa alalım, operasyon yıldızıyla e, skin açalım tarzında bir kafaya tutulmuş. O yüzden çok fazla aslında operatör ve e, karakter yok. Bu yüzden ufak tefek alabileceğiniz ve dikkatinizi çeken ajanlarını almanızı öneriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle sizlere alma, almayın, almayacağım dediğiniz şey özel olmayan hiçbir şey almayın. Doktor Romanov, mister Muhlik, e, Commander Rixo olsun, buradaki e, şeyler olsun almayın. Ama buradaki Sir Bloody Skullhead'ler, The Professionalism'ler mükemmel birer bence yatırım aracı. Ben buradaki C T'leri de çok önermiyorum dürüst olmamızı isterse ama bu kırmızılardaki T'ler muazzam duruyorlar. Ben gene şuradaki Guerrilla Warfare'ları da gene önermiyorum ama hoşlarına gidenler var. İsteyenler alabilir kesinlikle. Ava ilk kadın ajan olduğu için kötü bir yatırım değil bence ki bence oyunda hala da okey duruyor. Onun dışında buraya indiğimiz zaman kesinlikle kondom kafamız e, Number K kesinlikle bence çok iyi bir alım bir tanesi, alım kısmı. Buradaki gene ilk T kadın ajanımız olması gerekiyor. E, doğru hatırlıyorsam. Safecracker bir ihtimal olabilir. Onun dışında hani ajan alırken bakmanız gereken tek şey oyunda var mı yok mu? Oyunda benzeri var mı yok mu? Yoksa eminim ki çok çok güzel olabiliyor. Benim için Sabre'ler her zaman muazzamdır. Black Wolf ve Reyzan benim için çok büyük bir muazzam kalitedir. Ama bu benim kendi fikrim oluyor. Ve fark etmiş olduğunuz üzere mesela aşağılara gittikçe daha önceden görmüş olduğumuz ajan türlerine göre yaklaşıyoruz. Buradaki Little Kev bence muazzam duran ajanlardan bir tanesi daha. Şahsen ben çok beğeniyorum kendisini. Öte yandan mesela buradaki Fransız ajan türlerinden hiçbir zaman göremezsiniz. Alınabilir diyebileceğim türlerden ama mesela gelip bana abi Slingshot Phoenix alayım mı? Şuradaki Osiris Elite Crew alayım mı? Ya da şuradaki ee, sonraki sayfaya geçmemiz gerekiyor. Jungle Rebel olsun. Şuradaki gene Phoenix'ler olsun. Bunları ben şahsen almanızı kolay kolay önermeyeceğim. Ama benim hoşuma giden e, şahsen C T'deki en sevdiğim ajan türlerinden bir tanesi Seal takım altı ve buradaki gene Third Command Company. Benim sevdiğim iki ajan bu C T için. Eğer daha düşük bütçede bir şeylere bakıyorsunuz bunları şahsen ben seviyorum. E, tabii ki de T-Side için kesinlikle The Professionalism, onların yanına geçemeyeceğim. Bu bir yatırım videosunu öte aslında bir fikir atmak ortaya ve özellikle de eğer olur da Valve yeni ajanları getirmezse yapacakları sistem kesinlikle daha fazla ajan çıkartıp ajan satmaya odaklayacaklardır. İki tane default kaldığı sürece. Umarım ki diğer ajanları oyuna getirirler. Oyuna getirirlerse de satın aldığımız ajanlara bir fiyat değişimi olur mu? Olmaz, çünkü operasyon ajanları, onlarla alakalı bir problemde yaşayacağımızı zannetmiyorum. Birazcık karışık ama belki hoşunuza gidebilen bir video olmuştur diye umuyorum arkadaşlar. Ya valla dediğim gibi Güzel fikirler çıkabilir, güzel e, teoriler üretilebilir üstüne. Ne olur ne olmaz bilmiyorum ama ben elimdeki ajan sayısını şahsen işin sonunda arttıracağım. En kötü baktık fiyatı artmadı. En azından ben kendim adıma konuşuyorum. Oynamalık ajan almış olacağım. Ama hala da ajanların fiyatlarının artabileceğine inanıyorum. Trade up yapılmasa dahi hala da ekstradan satın alınamadığı için ben birer güzel yatırım tercihi olarak olunabileceğini düşünüyorum. Çünkü ajan fiyatları genellikle aşağı gitmekten öte her zaman yukarı yukarı doğru gidiyor. Yeni bir operasyon gelirse de eski ajan fiyatlarına hiçbir şey olmadığını zaten en son gelen operasyonda gördük. Shattered Web ajanlarına bir zarar gelmemişti. Bir sonraki operasyonda artık ajanları yüzde doksan dokuz nokta dokuz önereceğim gibi duruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.